Ben geldim kızım. Kızım. İskender. Anam başıma gelene bu evin hali ne? İskender. Defne neredesiniz? Saklambaç mı oynayıp dururuz ya, neredesiniz? Şu evin haline bak. Ben şunları bir arayayım ya. Aç İskender, aç, neredesiniz ya? Ana şarjım da bitti. Ya bunlar evde izledilerdim beni. Üf, nerede bunlar? Çocuğumun biberonu burada düşmüş kalmış ki. Kesin kaçırdılar. Hemen polise gitmeliyim. Polis! İmdat! Polis! Yardım edin! Yardım edin! Polis! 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 Ah, ah gidin bunlar nerede? Ay çok yoruldum ya. Şurada biraz dinleneyim ben. Ay, koştur koştur pek çok yoruldum ya. Ya bunlar nereye gidiyor ya? İnşallah kaçırılmamışlardır. Yani koskoca İskender de kaçırılırsa yani benim diyecek bir şeyim yok. Şimdi bunlar beni evde izlediler. Ben eve geldim, evde yoklardı. Ev çok dağınıktı. Çocuğumun suluğu yere düşmüştü. Ben bunlar dedim ki ben dedim Naciye'nin yanına kadar gideceğim geleceğim dedim. Siz dedim beni evde bekleyin dedim. Evde bekleyin sonra dedim birlikte yemek yaparız, yemek yeriz dedim. Acıkırız dedim. E bunlar şimdi nereye gittiler? Benim sözümü dinlemedi. Bu İskender nereye gitti? Nereye gitti? Polis. Ben polise gideyim. <laughs> Polis! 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 İskender. Ana!
Evet babası. Gel buraya çabuk. Gel kızım. Gel. Kay hadi. Ben geleyim mi? Gel.
Çocuğum benim kara çocuğum, sen burada mısın? Annesinin kara kuzusu. İskender.
Ne oluyor ya? Hayır olsun.
İskender.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sizi kaçırdılar sandım. Siz neredesiniz ya? Eve bir gittim yoksunuz.
Çocuğunla oyun oynayıp dururuz parkta.
İnsan bir haber vermem mi canım? Ben sizi, ben Naciye'nin yanına gidiyorum. Beni evde bekleyin, gelince yemek yaparız, yeriz, karnımızı doyururuz demedim mi? Eve bir geldim yoksunuz. Ben sizi kaçırdılar sandım.
Sorun yok, sorun yok Reyhan. Çocuk sıkıldı da ben parka getirdim çocuğu.
İskender, bu üstümdeki ne bu arada?
Bu farklılığı tabii fark etmen iyi oldu. Farklılığı fark ettin sen.
Ederim ben fark. Biz bunu düğünde giyiyoruz. Hayırdır sen düğüne mi gel gidiyorsun? Park diye düğüne mi gidiyordun yoksa?
Park kıyafetim. Park kıyafetim olamaz mı?
Neyse tamam, ben çocuğumla oyun oynayacağım. Çok özledim çocuğumu görmezden. Çok özledim. Gel kızım. Ha, gel. Şişt, gel buraya.